Evet arkadaşlar, hepinize hoş geldiniz diyoruz. Bir Müzik Eğitim Saati adlı kanalımızın yeni videosunda sizlerle beraberiz. Çok fazla uzatmadan türküye direkt geçmek istiyorum. Türkü söz ve müzik Yavuz Top hocamıza ait. Sevdiğim bir gün bana yar demedin, yar demedin türküsü. Melodiyi şöyle bir çalalım. Evet, türkümüzün söz bölümü daha farklı. Saz bölümü bu kadar. Şimdi saz bölümünden başlıyorum. Başta bir tane Es var. Es, mi, mi olarak alıyorum. Es, mi, mi. Devam ediyorum. Mi, fa, mi, re. Fa'yı biraz tutuyorum. Mi, fa, mi, re. Tamam mı? İki ölçü çalıyorum size. Es, mi, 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 fa, mi, re. Üç, dört. Es, mi, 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 fa, mi, re. Devam ediyorum. Re, re, çarpma var. Bakın re, re. Buradan fa diyeze çarpıyorum. Re, re. Tamam, şöyle. Re, re, mi, re, do. Re, re, mi, re, do. Re, re, mi, re, do. Re, re, mi. Bakın iki ölçü, son iki ölçüyü çalıyorum. Re, re, mi, re, do. Re, re, mi. Şimdi bu ölçüyü baştan sona birleştiriyorum. Dikkatli çalın şöyle. Es, mi, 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 fa, mi, re, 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 mi, re, do, re, re, mi. Bir daha es, mi, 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 fa, mi, re, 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 mi, re, do, re, re, mi. Bunu şimdi iki kere çaldıktan sonra devam ediyorum yeni bir bölüme. Ee, bunun ikincisini yani bir, şimdi es, mi, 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 fa, mi, re, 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 mi, re, do, re, re, mi dedikten sonra ikinci es'i şöyle alabiliriz. La, mi, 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 fa, mi, re, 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 mi, re, do, re, re, mi. Devam ediyorum. Üçüncü portreme geçtim. Şöyle geliyor yine. La, mi, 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 sol, fa, mi, re. Bakın şöyle bir hareket var. Mi, sol, fa, mi, re, mi, sol, fa, mi, re.
Mi, sol, fa, mi, re, mi, sol, fa, mi, re. Şöyle geldim bakın. La, mi, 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 sol, fa, mi, re. Yine bildiğimiz hareket. Re, re, mi, re, do. Re, re, mi, re. Sonunda mi'de kalmadım. Şöyle adım. Re, re, mi, re, do. Re, re, mi, re. üç, dört. Re, re, mi, re, do. Re, re, mi, re. Şimdi bu ölçüyü çalıyorum. Şöyle bakın. La, mi, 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 sol, fa, mi, re, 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 mi, re, do, re, re, mi, re. Devam ediyorum. Mi, re, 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 mi, do, si. Şöyle yaptım. Dikkatli olalım bu bölümlerde. Çünkü birbirinin üzerine gelen e, triole notaları, üçleme notaları dediğimiz notalar var. Şöyle geliyor. Mi, re, mi, re, mi, re, mi, do, si. Mi, re, mi, re, mi, re, mi, do, si, do, si, la, do, si, la, do, si, la, si, do, re, do, si, la, si, do, re, do, si, la, si, do, re. Şimdi bu bölümü alıyorum bakın. Mi, re, mi, re, mi, re, mi, do, si, do, si, la, si, do, re. Bu bölümün ilk mi, sol, fa, mi, re'li olan yerinden geliyorum. Dikkatli bakın. Şöyle la, mi, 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 sol, fa, mi, re, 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 mi, re, do, re, re, mi, re, mi, re, mi, re, mi, re, mi, do, si, do, si, la, si, do, re. Bir daha çalıyorum. La, mi, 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 sol, fa, mi, re, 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 mi, re, do, re, re, mi, re, mi, re, mi, re, mi, re, mi, do, si, do, si, la, si, do, re. Devam ediyorum. Re, do, do, si, do, si, re, si, sol. Orta telden aldım solü. Şöyle geldi. Re, do, do, si, do, si, re, si, sol. Re, do, do, si, do, si, re, si, sol. Re, do, do, si, do, si, re, si, sol. Re, do, do, si, do, si, re, si, sol. Yeni bölümü. Re, bakın re, do, do, si, do, si, re, si, sol. Si, la, la, si, la, la. Si'yi süslüyorum, zamanım var. La, sol, do, si. Si, la, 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 sol, do, si. Si, la, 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 sol, do, si.
Üç, dört, si, la, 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 sol, do, si. Şöyle geliyorum bu bölümü de. Re, do, do, si, do, si, re, si, sol, si, la, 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 sol, do, si. Devam ediyorum. Re, do, do, si, si, la. Re, do, do, si, si, la. Re, do, do, si, si, la. Eseri bir toparlayalım. Şöyle geldim. İkinci bölüm gibi düşünün. La, mi, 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 sol, fa, mi, re, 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 mi, re, do, re, re, mi, re, mi, re, mi, re, mi, re, mi, do, si, do, si, la, si, do, re, re, do, do, si, do, si, re, si, sol, si, la, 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 sol, do, si. Buraya kadar geldim. Re, do, do, si, do, si. Bak re, do, do, si, si, la. Re, do, do, si, si, la, do, si, la, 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 la. Burayı bir daha öğretiyorum. Re, do, do, si, si, la, do, si, la, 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 la. Röpriz var. Eserin burasındaki notaları bir daha okuyarak söyleyeyim. Son bölüm. Baştan geliyorum, en baştan. Şöyle. Es, mi, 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 fa, mi, re, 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 mi, re, do, re, re, mi, la, mi, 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 fa, mi, re, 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 mi, re, do, re, re, mi, la, mi, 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 sol, fa, mi, re, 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 mi, re, do, re, re, mi, re, mi, re, mi, re, mi, re, mi, do, si, do, si, la, si, do, re, re, do, do, si, do, si, re, si, sol, si, la, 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 sol, do, si, re, do, do, si, si, la, do, si, la, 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 la. Röpriz var. La, mi, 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 sol, fa, mi, re, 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 mi, re, do, re, re, mi, re, mi, re, mi, re, mi, re, mi, do, si, do, si, la, si, do, re, re, do, do, si, do, si, re, si, sol, si, la, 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 sol, Do, si, re, do, do, si, si, la, do, si, la, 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 la. Türkünün saz bölümü bu kadar. Şimdi size şan bölümünü çok basit bir şekilde çalacağım. Aynı saz bölümü gibi geliyor. Notayı deşifre edeceğim. Siz artık bölüm bölüm kendiniz şey yapın. Şöyle geliyor. Mi, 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 fa, mi, re, re, mi, re, do, re, re, mi. Mi, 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 fa, mi, re, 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 mi, re, do, re, re, mi. Devam edeyim. Şöyle notaya da bakayım. La, mi, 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 fa, mi, re, re, mi, do, re, mi, re, mi, re, mi, re, mi, re, mi, do, si, do, si, la, si, do, re, <coughs> re, do, do, si, do, si, re, si, la, si, la, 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 sol, do, si, re, do, do, si, si, la, do, si, la, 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 la. Söylediğim gibi baştakiyle çok bir değişikliği olmayan bir bölüm. Onları da normal e, ufak ufak videoyu durdura durdura bakarsanız çok rahat çözmüş olursunuz. Şimdiden tüm öğrencilerime kolay gelsin diyorum. İstekleriniz olursa türkülerin altına yorum yaparken yazarsanız onları da sizler için öğretilecek seviyeye getirip video yapıp paylaşırım. Şimdiden kolay gelsin diyorum tüm öğrencilerime.